Orta Doğu'da toprağa gömülmüş sırlarla dolu bir gizem. Medeniyetlerin tarihini değiştirecek sıra dışı bir eser. Neolitik dönemin kurallarını yıkan bir yapıt. Mezopotamya'nın göbeğinde tesadüfen gün ışığına çıkan devasa bir sanat. 12.000 yıl önce inşa edilen bu gizemli yapıları kim inşa etti? Amaç neydi? Neden üstü toprakla kapatıldı? Sirius takım yıldızıyla bağlantısı neydi? Bu videomuzda tüm bu soruların yanıtlarını arayacağız. Göbeklitepe, Neolitik dönemin fizik kurallarını yıkan bu yapıt, İnsanoğlunun tarihi yeniden gözden geçirmeye zorladı. 12.000 yıl önce avcı toplayıcı olarak bilinen insanların tonlarca ağırlıkta olan dev taş blokları nasıl kestiler? Ve bu kusursuz çizimleri nasıl yapabildiler? Yoksa onları yöneten üstün bir varlık mı vardı? Yanıt arayan yüzlerce soru cevaplanmayı bekliyor. Kazılarda elde edilen bulgulara göre Neolitik dönemin son avcı toplayıcı grupları tarafından yapıldığı anlaşılmaktadır. Çanak çömleksiz Neolitik çağın ürünü olan Göbeklitepe 10-12 dikili taşın T biçimindeki sütunlarla dairesel olarak tasarlanmıştır. Yapının merkezinde daha büyük boyda karşılıklı olarak hizalanan iki tane tep şeklinde sütunlar bulunuyor ve her sütun üzerinde farklı hayvan motifleri işlenmiştir. Yapılara boğa, yılan, ördek, yaban domuzu, akbaba ve tilki gibi motifler taşlara kabartma şekli verilerek sanat haline getirilmiş. 20 futbol sahası büyüklüğünde olan bu yapıtta kazı sırasında bulunan bulgular araştırmacıları hayrete düşürmeye devam ediyor. Taş devrine damgasını vuran Göbeklitepe yapıtın mimarileri o dönemde bu kadar eşsiz ve üstün bir sanatı inşa etmeleri kafaların karışmasına yol açtı.
Yerleşik hayatın henüz başlamadığı bu Neolitik çağda, bu esrarengiz yapıtın aslında bir yerleşim yeri olmadığı teorisini güçlendiriyor. Kazılarda bulunan hayvan kemikleri buranın bir kült merkezi ve dini ritüellerin gerçekleştirildiği bir mekan olduğu görüşünü bir adım daha öne taşıyor. Peki ama bu sütunların amacı neydi? Başka boyutlara açılan bir kapı mıydı? Yoksa Tanrı'yı tasvir eden bir figür mü? Ya da antik medeniyetlerin tanrı olarak nitelendirdikleri üstün ırk olan Anunnakiler mi? İnsanlık tarihi hakkında bilinen tüm gerçeklerin değişmesine neden olan bu eşsiz buluş, tarihin akışını yeniden yazmaya hazırlanıyor. Geçmişi Paleolitik döneme uzanan Göbeklitepe'de yaşayan, avcılık ve toplayıcılık ile geçinen bu küçük insan grupları, tonlarca ağırlıktaki bu dev taş blokları nasıl taşıdıkları hala gizemini koruyor. Üstelik hala evcil bir hayvanı ve yerleşik bir hayatı yok. Taş dışında sahip oldukları bir araç ve gereçleri de tekrar tekrar inşa ettiler. Ama hiç yıkmadılar ve yok etmediler. Hep toprağın içine gizlediler ve bir yenisini daha yaptılar. Bu yapıtlar geride kalanlar için bir mesaj mı? Yapıtın ne bir çatısı var, ne de çıkış için bir kapısı. Şifrelerle dolu kabartmalar ve yırtıcı hayvan resimleri. Bize iletilen bir şifrenin cevap anahtarı mı? Hepsi bir gizem. Taşlara işlenen her hayvan resmi, her kabilelerin birer sembolü müydü? Hem günümüze hem de tüm insanlık tarihine damgasını vuran Göbeklitepe yapıtı, tam olarak nasıl bir gizemin ürünü olduğu ve bu toprağın altında neler gizlediğini, kazıların yapboz parçaları bir bütün haline gelince tüm insanlık tarihine ışık tutacak. Videonun ikinci serisi için lütfen takipte kalın. Tarih adına her şey. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın.